Bugün on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünü kutluyoruz. Peki İstiklal Marşı nedir? Kim yazdı? Gelin birlikte öğrenelim. Şimdi bu anlamlı günü hatırlamak için güzel bir etkinlik yapacağız. Önce etkinlik kağıdımızı alıyoruz ve çizgilerden dikkatlice kesiyoruz. İstiklal Marşı Kurtuluş Savaşı'nda milletimizin bağımsızlık ruhunu ve vatan sevgisini anlatan çok özel bir marştır. Sonra katlanması gereken yerleri katlıyoruz ki üç boyutlu bir görünüm kazansın. Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilmiştir. Şimdi parçaları uygun yerlere yapıştıralım. Böylece hem eğlenceli hem öğretici bir çalışma ortaya çıkıyor. Bakın, işte Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Türk bayrakları. Harika oldu değil mi? Bu etkinlikle hem el becerimizi geliştirdik hem de İstiklal Marşı'nın önemini öğrendik. Unutmayın, bayrağımız ve bağımsızlığımız bizim en büyük değerimizdir. Teşekkürler çocuklar.